Aklınızdakini ilk böyle geldiniz, size bu ilhamı verdi mekan. Aklınızdaki her şeyi yapabildiniz mi? Yoksa ileride gelecek bir şeyler daha var mı buraya şu an? Eklemlenecek veya değişecek bir şeyler var mı?
Siz eğer iskeleti iyi kurarsanız onu daha kolay ve daha istediğiniz gibi etlendirebilirsiniz. O yüzden altyapıyı oluştururken bazı temel kararlarda ucuza kaçmadık. Kalıcı, uzun vadeli bir şey olsun istedik. Daha çok mermer kullandık. Ferforje kullandık. Bordeks kullandık. Yani hem kullanımı kolay hem bir de deprem bölgesi.
Evet, deprem bölgesi.
Bu yüzden bütün bunları da göz önüne aldığınızda aslında güvenilir, içindekilere güven veren ama aynı zamanda estetik kaygılardan vazgeçmeyen, ağaçlarını koruyan, buradaki dokusunu koruyan, şehre yakışan bir kültür mekanı olsun istedik. Yoksa tabii burada ilk akla gelen bu tür arazilerle, bu tür arsalarla ilgili kaç villa çıkar, bunun kaçı müteahhit alır, bana kaç villa düşer. <laughs> Bu sana çok tanıdık geliyor olabilir.
Matematik. <laughs> Tabii çok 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 tanıdık bana, çok tanıdık.
<laughs> Evet. Biz bunlardan azadeyiz.
<laughs>
<laughs> Aynı zamanda burası bu yüzden de Kültür Turizm Bakanlığı'nın kültür tesisi belgesi de aldı. Yani biz şu anda bulunduğumuz yer Kültür Bakanlığı'nın bir tesisi.
Çok önemli.
Onun uhdesinde, onun denetiminde olan bir tesisteyiz şu anda. Bu da önemli, hoş bir şey. Dediğim gibi yani kendi rahat edeceğimiz, aynen biraz önce senin söylediğin gibi ben olsam orada nereye giderim, arabayı nereye koyarım, nasıl sakin sessiz kahve içerim düşüncesi bizim için de geçerli. Galiba biz biraz da kendimiz için yaptık böyle bir yeri.
Gerçekten, gerçekten çok güzel. Sessiz, sakin. Hani daha da kalabalıklaştığı zaman mekan da geniş olduğu için o kalabalığı da kaldırır. O sessiz, sakin devamlı, devamlı yaşıyor oluruz.
Evet, onu kaldırır. Evet, evet.